Temas halinde ciltte kızarıklığa neden oluyor. Hem sağlığı hem çevreyi tehdit ediyor. Sayıları biraz azalsa da Foça'daki deniz anası sorunu devam ediyor.
Bu seneye kadar bu kadar yoktu. Bu sene çok fazla var.
Yaz aylarında kıyıya vuran deniz anaları Kasım ayında bir kez daha ortaya çıktı. Lodos'un etkisiyle birlikte şemsiye görünümünde masmavi deniz anaları bir kez daha Foçalıların karşısına çıktı.
Kirlilik, hava koşulları hepsi etken.
İzmir'in Foça ilçesinde sahiller özellikle Ağustos ayı başından bu yana deniz analarının istilası altında.
Hep birlikte sahip çıkmadık zamanında. O yüzden maalesef gelecek nesile bir şey kalmayacak herhalde.
Ciltte kaşıntı ve kızarıklığa neden olan deniz anaları balıkçıların da ağlarını etkiliyor.
Deniz alanının bu kadar yoğun olması turizmi de etkiledi. Denize girenleri de etkiledi.
Foça sakinleri deniz anası istilasını kirliliğe bağlıyor. Kıyıya vuran irili ufaklı yüzlerce deniz anası her gün belediye ekipleri tarafından toplanıyor. Foçalılar deniz anası istilasının biteceği zamanı bekliyor.